Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Kendi hesabımdayım. Şimdi hesaplaşma oynayacağız. Ya da futbol oynayalım. Evet. Futbol oynayacağım. Hemen abi şöyle. Orada da Colt var ama ben Colt'u öldürdüm. O topu bana niye atıyor ya? Hadi şu Rosa'yı öldürün yahu. Kendi kaleme gol atacak sandım ha. Topu bana ver. Ya Rosa git ya lütfen. İnternet sıkıntısı başlamaya başladı artık. Ben şöyle gol attı. Cimbom inşallah Türktür kardeş. Kardeş demeyeyim ya. Ben daha şöyle alacaktım. Kardeşim topu sen. O Max mi attı onu? Yoksa o mu attı? La kendi kalene gol atma. Biz kazandık ya. Şu Max'in. Evet. Cimbom tekrar gol attı. Kazandık. Ben hemen şuraya çık. İnternet sıkıntısını hiç sevmiyorum bu ara. Hep başıma geliyor ya. Hani abi yeter ama. Ama abi böyle yapma. Heh. Şükür be. Supercell'den dayak yemeye. <laughs> Şaka şaka. Abi biz burada Shelly ile oynayalım lütfen. Shelly ile oynayalım. Niye Shelly ile oynuyoruz? O değil de bütün adamlar elmas elmas hilesi elmas hilesi. Yalan arkadaş. Yalan, elmas hilesi diye bir şey yok. Oyunda öyle bir şey olmaz. Bu arada az kalsın ba Barley beni alıyordu. Ya Barley bu benim peşimi bırakmazsa ben bunu hakikaten şimdi gidip onun yanında öleceğim ben. Ve bana sakın yorumlarda noob yazmayın.
Noob değilim ben. Pro'yum. Bakın zaten ismim oyunda Berat Pro. Allah, robot bana geliyor. Gelme robot. Keşke robotla ultimiz de olsa ya. Beleş yük. Ben, ben bu robotu öldüreceğim. Bir dakika, şu mermilerimin üçüsü de olsun. Ha, hesaplaşmayı kimle kaldım? Onu bir görmeliydim ama ben. Rosa'yla kaldık galiba. Ben on bir yüküm. O kaç yük? Allah, robot bana geldi. Rosa neredesin? Buradasın. Robot burada ya. Robottan mı kapışacağım? Hiçbir şey yapmasam bile olmaz. Ne güzel ya. Supercell çok teşekkür ederim. Bana mega kutu versene. Mega kutu. Hiç mega kutum yok da. İki tane kutu açacağım. Kafaya taktım. İki tane kutudan inşallah karakter çıkar ya da üç mü olsun. Hadi üç tane kutu açacağım biriktirip. Şey değil lan, bu oyunda iyi oluyor. Ben hemen şu yükü alayım. Poco'yu öldürmüşler. Nita. Ya git ya Nita, git lütfen ama. Ben de Nita alacağım. Bak şimdi kaç verecek? otuz iki. Tamam hadi iki tane. Bir karakter. Jeton katlayıcı var. Hadi bu da son elmas kapmaca. İnternet sıkıntısı gelmesi. Aa, gelmedi. Şimdi geliyormuş var ya kafayı. Poco sen kimsin ya? Kardeşim git Poco buradan. Poco yolları. Adam A F K beyler. Öldürün ona elmasını çalın.
Adama A F K, onu öldürün. Ne hayır ya. Kaybedeceğiz. Kaybetme. Sen kimsin Colt'cum ya? Sen kimsin? Git buradan. Git buradan Colt. Colt git. Sen de git. Elmas, bir sürü elmas bende var. Allah, beni öldürmeye çalışıyorlar. Buna göz koyamayacaksınız. Burada sanki birisi var. Yer miyiz? Yemez. Hemen şöyle öldür. Öldür, gebertin. Ben elmasları alacağım. Siz savaşacaksınız. Okey. Allah. Kaç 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 kaç. Abi hayır ya, hayır ya. <laughs> Bir lütfen bir şey ya. Gözünü seveyim. Videoda kaybettim. Burada diyor sanırım adam. Yaz buldum. Öldüreceğim lan. Ya korktum. Ben burada saklanıyorum. Savaşmayacağım. Yaşasın be. Kazandık. Ve kazandık. on bir elmas bende var. Yıldız oyuncu inşallah. E, yıldız oyuncu olmasına bir fark değil de. Yine de güzel oynadım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelin. Bunu kime verelim şöyle. Kanalıma abone olup like atmayı tabii ki de unutmayın. O değil de Selam'da Utku son görüntülemede. Bugün iki tane video atabilecek miyim bilmiyorum ama Brawl Stars'tan bay bay.